Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere kara üzüm sirkesi yapımını anlatacağım. Ee, Karadeniz'in kokulu kara üzümlerinden nefis bir sirke yaptık. Kokusu, lezzeti bambaşka bir sirke. Bütün ayrıntılarıyla, bütün aşamalarıyla size sirkeyi, sirke yapımını anlattım bu videomda. Başlangıcından sonuna kadar sirke nasıl yapılır hepsi bu videoda. Görüyorsunuz şimdi bir ay, bir ay şu an bir, tam bir ay oldu. Bir ay sonra sirkemiz hazır oldu. Ağzını kapattık. Bu şekilde bir ay daha olgunlaştıracağız. Ama isterseniz de şimdiden de kullanmaya başlayabilirsiniz. Görüyorsunuz rengi de gerçek mor. Hiçbir katkı maddesi olan şu morluk, şu netlik yakalayabiliyorsunuz. Tadı zaten harika, böyle genzi yakıcılığı var, böyle hoş bir aroması var. Gerçekten çok lezzetli bir sirke. Hem de şifa kaynağı ve de yapımı çok kolay. Sadece zamana ihtiyacınız var. Evet, şimdi yapımına geçiyoruz.
Sirkesi için öncelikle üzümlerimizi öncelikle üzümlerimizi yıkayıp tane haline getiriyoruz. Üzümlerimizi kavanozlarımıza koyduk. Görüyorsunuz yarısına kadar doldurduk. Şimdi bunları güzelce ezeceğiz. Şöyle güzelce, evet, üzümlerimizi güzelce ezdik. Şimdi üzerine su ekleyeceğiz. Suyunu koyduk, karıştırdık. Şimdi benim kendi yaptığım işte şimdi yeni süzdüğüm elma sirkelerim var. Onlardan oluşan sirke analarını katacağım ve daha önce olgunlaşmış kendi yaptığım elma sirkesinden biraz bunun üstüne katarak mayalanmasını öyle sağlayacağım. Ama sizde tabii ki bunlar yoksa, yeni başlıyorsanız buna üç, şu beş litreye üç yemek kaşığı bal veya üç yemek kaşığı şeker atarak ilk mayalanmaya başlayabilirsiniz. Siz de yine kendi sirke ananız oluştuğunda sirkelerinizi sirke anası ve sirke kullanarak da yapabilirsiniz. Şimdi buna elma sirkesi atabil-, atıyorum ben. Üzüm sirkesi varsa üzüm sirkesi de atabilirsiniz. Şimdi şu anaları öyle ikiye parçaya böldüm. Birine bir tanesini atıyorum. Zaten bunlar büyüyecek. Kendi yeni sirke anası oluşturacak. O yüzden miktarında bir sıkıntı yok. Şöyle sirkeden de öyle bir çay bardağına yakın atıyorum. Karıştırıyorum tahta kaşıkla. Şişelerimizin ağzını tülbentle bu şekilde kapatıyoruz. Ve bir, bir buçuk ay sonra e, üzerinde sirke anası oluşacak üzerlerinde ve sirkemiz hazır olacak. Üzümler yukarı çıkarsa üzümler küflenmemesi için ara ara böyle karıştırarak e, olgunlaşmasını bekleyeceğiz. Zaten olgunlaşınca üzümler tamamen dibe çöküyor. Üzerinde beyaz sirke anası oluşuyor. Ondan sonra da süzeceğiz. Üzüm sirkelerimizde birinci gün sonunda üzümler yukarı çıkmış, kabarmış. Görüyorsunuz. Şimdi bunları güzelce karıştıracağız. Şöyle aşağı inmesini sağlayacağız.
Bunlar tamamen dibe çökene kadar bu karıştırma işlemini yapacağız. Bunlar dibe çökecek. Üzerinde sirke anası oluşacak. O işleme kadar bunları böyle her gün karıştırarak sirkemizin oluşmasını sağlayacağız. Evet, yine ağzını tülbentle kapattık. Güneş görmeyen yerde yine bekletmeye devam edeceğiz. Güneş ışığı almayacak, kapalı e, bir ortamda beklemeye alıyoruz. Evet, sirkelerimizde üçüncü gün yine sirkelerimiz kabarmış. Bunları e, koyarken altına mutlaka bir kap koyun ki akan e, sirkeler, üzüm suları o koyduğunuz yere bulaşmasın. Altta kap olursa sizin için daha rahat olur. Yine böyle karıştırıyoruz. Bu kabarma olayı gidene kadar her gün karıştıracağız sirkemizi. Yine üstüne bu tülbentleri koyabiliriz. Bir sudan geçirip koyarsanız sıkıntı olmaz. Evet, yine güneş görmeyen yerde bekletmeye devam ediyoruz. Sirkelerde altıncı gün üzümlerimiz yerinde durmuyor. Devamlı üste çıkıyor. Asitli yapıya sahip olduğu için. Şimdi tekrardan karıştırdık. Karıştırdık sirkelerimizi. Evet, bu şekilde aşağı indiler. Şimdi hiç kabarmayana kadar, bu üzümler dibe çökene kadar bu işlemi, karıştırma işlemini devam edeceğiz. Şimdi yine ağzını kapatıyoruz tülbentle. Yine beklemeye devam, güneş görmeyen bir yerde. Sirkelerimizde sekizinci gün ve e, taşma olayı durmuş. Gördüğünüz gibi. Şimdi, şimdi bir daha karıştıracağız. iki üç günde bir, iki üç günde bir karıştırmaya devam edeceğiz. Sirkelerimde on yedinci gün. Bakın şurada deniz, e, şurada sirke anaları oluşmaya başlamış. Üzümler daha dibe çökmemiş. Bir, bir haftadan beri karıştırmıyordum bunları. Taşma olayı yoktu. Sadece üzerlerine biraz sirke anası oluşmaya başlamış. Şimdi karıştırdım. Buradaki de böyle, bakın burada sirke anaları var. Şunlar sirke anaları.
Yine ağzı tülbentle kapatıp aynı şekilde beklemeye devam edeceğiz. Bu aşamadan sonra büyük ihtimal bunlar dibe çöker. Bunlar dibe çöker, üstü komple sirke anasıyla kaplanır.
Evet, sirkemiz kuralı tam bir ay oldu. Gördüğünüz gibi üzümler dibe çöktü ve üstlerinde sirke anası oluştu. Bakın üzümler komple dipte, üstte hiç üzüm yok. Şimdi üzerindeki sirke anasını alacağız. Bakın sirke anamıza, gayet süper bir sirke anamız oldu. Görüyorsunuz. Deniz anası gibi bir sirke anası. Bu artık bizim mayamız. Bunu biz diğer mayalarda da kullanmak kullanacağız. Kesinlikle bunu atmıyoruz. Bu bizim diğer mayalarımızın da anası olacak. Hemen bunu kenara ayırdık. Şöyle tabağımıza ayırdık sirke anamızı, görüyorsunuz. Evet, şimdi öbür sirkemizin de sirke anasını alalım. Evet, bakın bunda da güzel bir sirke anası oluşmuş, görüyorsunuz. İşte bu bizim anamız. Evet, şimdi bunu da ayırıyoruz kenara. Bu sirke analarımızı, sirkelerimizi süzdükten sonra tekrar bunları içine atacağız. Bunları kaybetmiyoruz. Seneye sirke mayalarken yine bu anaları kullanacağız. Bunlar yaşayan organizmalarımız. Evet, bunları kenara ayırdık. Şimdi sirkelerimizi süzüyoruz. Bakın bütün üzümler dipte. Bu bizim sirkemizin olgunlaştığını gösteriyor. Sirkelerimizi şöyle süzüyoruz. Sirkemizi şöyle süzüyoruz. İnce elekle, ince süzgeçle süzüyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Böyle çok fazla ezmiyoruz. Çünkü çok fazla ezersek bu sefer sirkemizin içine tortulu bir şekilde gidiyor. E, o tortular da istenilen bir olay değil sirkede. Şöyle karıştırarak bütün suyu. Bakın burada ana kalmış. Bu anayı da önceki attığımız ana, mayalanan ana. Buna gerek yok. Zaten güzel bir ana oluşmuş üstü üst tabakada. Evet. Şimdi posaya atacağız. Suyunu alacağız. Bir tane dört litrelik kavanozumuz vardı. Bir tane beş litrelik kavanozumuz vardı. Ve onları süzdük. E, bütün tortuyu, bütün posayı attık. E, ve beş litre ve bir de bir litre, altı litre sirkemiz oldu. Rengi ve kokusu harika. Şimdi bunların ağzını kapalı şekilde muhafaza edeceğiz. Önce bir sirke analarını içine atalım. Şuna küçük bir sirke anası atıyorum. Bunu yine e, kullanmaya başlayabilirsiniz şimdiden. Bunda sıkıntı yok. E, ama durdukça ama durdukça sirkeniz daha da güzelleşecek. Şimdi bu sirke analarını da bunun içine atıyorum.
Sirke analarımızı içine attık. Şimdi ağızlarını kapatacağız. Evet, sirkelerimizin ağzını kapattık ve bu şekilde ve bu şekilde şimdi bunu muhafaza edeceğiz.
Sirkemiz oldu. Gördüğünüz gibi bir ay geçti ve sirkemiz oldu. Bir ayda şu kapalı şekilde olgunlaşma süreci gerçekleştireceğiz. E, şimdiden de kullanmaya başlayabilirsiniz. Ama olgunlaştıkça sirkeniz daha lezzetli, daha aromalı oluyor. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizinle olsun.